Dört seçeneğim var diyor Betül. A diyor Alper, kabilenin soyu tükenmekte olduğu için Alper bir ay bizde kalır, neslimiz yürür.
Evet.
Şerefsiz kabile. B. Yenge iyi dinle.
Daha durun, daha ben biz yürüyemedik ya.
<laughs> Yenge dur şimdi sizi. B. Alper'i ocak başında yeriz. Bizim burada meşhurdur yenge. C. Keseriz. Alper'i geri veririz. Yani bir şey kesiyor, Alper'i geri veriyorlar ama. D. Alper'e bir ay boyunca Madala Gombo.
Madala Gombo ne demek?
Bilsem, bilsem gider Alper'imi onların elinden alırım. Ya da ya da şöyle diyelim. Alper'e yirmi yedi saat boyunca Madala Gombo. Hayır, bir ay boyunca Madala Gombo.
Şimdi sevgilimin bir yerini kes kesmesinler. E, zaten yemesinler.
Bravo.
Üremelerine izin veremem.
Bari diyorsun.
Kötü bir şey söyleniyor sanırım benimle ilgili. Öyle hissediyorum.
Alper'in Amazon'dan
İnsanlar bana acıyarak gülüyor şu anda.
Alper, Alper'in Amazon'dan sonra Afrika serisi de başlayacak.
<laughs> Olası.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben ve benimkiler. Nedir? D mi?
Olmaz. Ya galiba D diyeceğim ben buna. <laughs> Diğerleri daha acımasızdı yani. En o da çok kötü ama <laughs> D kaldı, evet, D.
Eyvallah.
Yani <laughs> ama Alper hangisini? Herhalde
Biraz daha açmayalım kulaklığını da. Son saniyeleri biraz daha şey olsun.
<laughs> takılsın.
Tamamdır. D şıkkı mı?
Ben D şıkkı diyorum.